Ve bu defa metin odağında konuşmaya başlıyoruz. Şimdi zaten bu da yine bu videodan çıkacak tartışmalardan bir tanesi. Eğer ki bahsettiğimiz kişi sanatçı, ahlaki olmayan, hukuk kurallarına uymayan e, davranışlar sergilemişse yok saymalı mıyız? Benim bu konuda bir videom var. Şimdi felsefe tarihine baktığımızda bir yerde Kafka'dan olduğunu, filozofların deliliği savunduğunu, yine filozofların, kadınların ikinci sınıf insan olduğunu söylediğini ve ırkçı olduğunu. Bu bağlamda bir filozofun sanatçının etik bir yaşantı sürdürmemesi meselesini tartışmayacağım. İlgilenenler için e, videonun sonunda e, öneri olarak bu videoyu koymuş olacağım. Ama burada biterken şunu söylemenizi istiyorum. Bizler ön kabullerimizi değiştirdiğimiz sürece farklı sonuçlara ulaşacaksak ve bu ön kabuller adı üzerinde belirli ön kabullerse aslında her defasında kendimizin çalıp kendimizin oynadığı sistemlere ulaşmış olmayacak mıyız? Yani o kurmacı anlatıların ötesine geçmek hiç mi mümkün olmayacak? Yoksa ön kabul dediğimiz şeyleri
Ha. Alıyorsun kameraya gene her tarafı. Sese mi atıyorsun? Nereye atıyorsun bunu?
Bu, bu şişeyi de iyi.
O zaman sanatçı olması, yapmalar Sonra düşündüm, acaba bir de delilik mi? Ben de çoktan delirmiştim de yeni yeni mi anlamaya başladım, yeni yeni mi e, kaşımızı ortaya dökmeye başladım diye düşündüm. Sonra dedim, niye delilik olsun ki? Bunlar da bir hayat tarzı dedim. E, sonra ne diyeceğimi bilemedim. Sonra baktım konu beni aşıyor. Dedim bunu bilene sormak lazım. Ve e, bir bileni e, bugün buraya davet ettik. Psikiyatr Doktor Gülcan Öz. İşi ilişki uzmanlığı, ilişkiler üzerine hem bolca ahkam kesiyor, hem bununla ilgili terapiler yapıyor. Ama ahkam kesiyordan kastım şu, bununla ilgili yayın e, yapıyor. Bununla ilgili bir de bizim gibi YouTube e, kanalı var. E, bir iki izledim, aa çok ilginç dedim ve hoşuma gitti. Aradım kendisini, gelir misiniz dedim, sağ olsun kırmadı geldi.
Yo, hiç değilim.
Abi mesela ben size soru, e, evlilikte sorunum var diye gelsem siz yok desiniz, peki abi ben giderim yani. <laughs> Bu sesle.